Sakarya'nın Hendek ilçesi Yukarıçalı Mahallesi mevkiinde yaklaşık on beş dönüm üzerine kurulu havai fişek fabrikasında üç Temmuz iki bin yirmide meydana gelen ve yaklaşık elli kilometre mesafeden kentin birçok noktasından duyulan patlamalarda yedi kişi hayatını kaybederken yüz yirmi sekiz kişi de yaralanmıştı. Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla Hendek Cumhuriyet Başsavcılığınca patlamayla alakalı soruşturma başlatılmıştı. Soruşturmayı yürüten Hendek Cumhuriyet Başsavcılığınca olaya ilişkin hazırlanan fezleke Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmiş, yedi şüpheli hakkında hazırlanan iddianame Sakarya birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilmişti. altı Ocak tarihinde gerçekleşen ilk duruşma salonun yetersiz olması sebebiyle ertelenmişti. Bu kapsamda Ferzili ilçesinde özel olarak hazırlanan salonda ikinci duruşma başladı. yüz sekiz müştekinin dinleneceği davanın ise üç gün sürmesi planlanıyor. Davanın ikinci duruşması Ferizli ilçesi Damlık Mahallesi'nde Adalet Bakanlığı tarafından dört yüz elli dönüm arazi üzerine kurulumu devam eden ve yaklaşık üç bin kişilik kapasiteye sahip olacak cezaevi yakınında bulunan Sakarya Ceza Mahkemeleri salonunda başladı. Salon önünde toplanan fabrika çalışanları ve patlamada hayatını kaybedenlerin yakınları sorumluların en ağır şekilde cezalandırılmasını istediklerini söyledi.
Canlarımızın sonuna kadar gerçek e, suçluların gerçek cezalarını alana kadar biz böyleyiz. Bu yolda devam edeceğiz. Acılarımız her gün aynı şekilde kat kat artıyor. Zavallı, gariban, emekçi işçileri hiçe sayılan bir ülkede yaşıyoruz. Biz böyle bir ülke istemiyoruz artık. Emekçi işçilerinin de gerçekten hak ettiği haklarını almalarını istiyoruz.
Ailelerin de bir parçasıyız aynı zamanda. Ee, bir e, kastla, bilerek yapılan bir cinayetle karşı karşıyayız. Böyle algılıyoruz. Kimse ihmal, taksir, başka mevzuların arkasına sığınmasın. Bilinmiş, saklanmış, organize edilmiş, denetlemeden kaçırılmış, denetlemeyle anlaşılmış, böyle yürüyen bir dosya bu dosya. Buraya kadar gelen bir e, bilerek yapılan, insan hayatını hiçe sayan, insan hayatını almak üzere kurulan bir üretim biçimi bu.
Sakarya Hendek'te üç Temmuz'da yaşanan iş cinayetinde yedi arkadaşımızın, işçi arkadaşımızı kaybettiğimiz, yüz yirmi sekiz işçi arkadaşımızın yaralandığı davanın duruşması için bugün buradayız. Bu fabrika daha önce defalarca bu tür patlamaların yaşandığı bir yer. altı kez patlama yaşanmış ama farklı isimler altında yine üretime devam edilmişti.
Üretim zorlamasıyla özellikle pandemi koşullarında daha fazla üretim yapılsın diye insanların canının hiçe sayıldığı bir süreci o gün orada da gözlemlemiştik.
Açıklamalar sonrasında alınan yoğun güvenlik önlemleri kapsamında davada hayatını kaybeden ve yaralananların yakınları duruşma salonuna alındı. Polis ekiplerince bölgede geniş güvenlik önlemleri alındı.